Evet çocuklar, şimdi birlikte A sesini öğreniyoruz. Hazır mısın? Hazır mısın? Hazırsan başladım. Kalemimi aldım. A sesini tanıyalım. Aşağıdaki varlıklardan adında A sesi bulunanları işaretleyelim demiş. Bakalım. Bir deniz canlısı. 8 kolu var. Neydi bu? Ahtapot. A sesini duydun mu? Bak, ahtapot. Var mı? Evet öğretmenim, var. Elma. A sesini duydun mu? Elma. Evet. Balon. Balon. Balonda da A sesini duydum. Çok sevdiğim bir meyve. Çilek. Var mı A sesi? Bak, çilek var mı? Yok. Geldim bir çiçek. Lale. Lale. A sesini duydun mu? Duydum. Ekmek. Ekmek. A sesi var mı? Hayır, yok. Balık. Balık. A sesini duydun mu? Aferin sana. Kapıları açmaya yarayan alet neydi bu? Anahtar. Anahtar. A sesini duydun mu? Duydun mu? Duyduk. C vitamini. C vitamini dolu. Neydi bu? Kışın en çok tükettiğimiz meyve. Portakal. Portakal. A sesini duydun mu? Duyduk. Lahana. Lahana. Duydun mu A sesini? Evet. Geldim. Yağmurda ıslanmamızı engelleyen alet neydi bu? Şemsiye. Şemsiye. A sesi var mı? Hayır, yok. O zaman çarpı attım. A sesi yok bunda. Uçan bir ulaşım aracı neydi bu? Uçak. Uçak. A sesini duydun mu? Evet, duyduk. Geldim. Geldim. A sesi varlığın isminin neresindedir? Başında mı? Ortasında mı? Sonunda mı? İşaretleyelim demiş. Bak. Balık. Balık. Ortasında. A başında var. Ra. Ba başında, ortasında, sonunda. Elma. Bak, elma. Neresinde? Sonunda öğretmenim, sonunda. Geldim bak. At. Tık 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 giden hayvan neydi? At. Nerede A sesi? Başında. Geldim. Lahana. Lahana. Ortasında var. Lahana sesiyle bitiyor. Sonunda da var. Fare. Fare. Sadece fare kelimesinde A sesi ortasında var. Geldim, geldim, geldim.
A sesi varlığın isminin neresindedir demiş. Tekrardan sormuş bize bak. Arı vız vız giden. Bize bal yapan hayvan neydi? Arı başında var. Tik attım. Kalem ortasında var değil mi çocuklar? Ortasında var. Kalem. Kitap. Kitap. Ortasında var. A sesi neresinde? Ortasında öğretmenim, ortasında. Aferin size. Geldim. A harfini yazalım demiş. A harfini yazalım demiş. Her harfin bir büyük harfi var, bir de küçük harfi var. Şimdi A harfi nasıl yazılıyormuş? Bak. 1, 2 ve 3. Anlaştık mı? Bak. At. Burada da ne güzel bir at varmış. Ahtapot. Şimdi büyük A harfini öğreniyoruz. Nasıl yapıyormuşuz? Bak. Bir çizgi attım. Yanına bir çizgi, ortasından çizgisini de koydum. Bu hangi harf? A harfi. Devam. Devam, beraber benimle yaz. A. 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 Noktaların üzerinden gitmeye çalış, olur mu? A. A. Arabanın A'sı. Ahtapotun A'sı. Arının A'sı. Bak. Bir yatay çizgi, diğer yatay çizgi, ortadan da bir çizgi. Hangi harf? A harfi. Büyük A. Büyük A harfini öğreniyorum. A. Atın A'sı. Arının A'sı. Başka ay. Ayın A'sı. Ayının A'sı. A. Beraber yazalım. Hadi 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 hadi. A. Hem yaz hem o sesi çıkart, olur mu? A. A. Nasıl yazılıyor? 1, 2, 3 tane hareket etmem lazım. Çok basit. A. Büyük, büyük A harfini öğreniyoruz değil mi çocuklar? Hangi harfi öğreniyoruz? Büyük A harfini öğreniyoruz. Sen de benimle birlikte hem söyle hem de yaz. Olur mu? A. A. Geldim. Geldim, geldim, geldim. Soldan sağda küçük bir ortasını birleştirmen lazım. A. Noktaların üzerinden gitmeye çalışıyorum. A harfi. Atın A'sı, arabanın A'sı, arının A'sı. Değil mi? Ahtapotun A'sı, armudun A'sı. A. Büyük A harfi. Hangi harfmiş bu? Söyle bakalım bana. Söyle söyle, hem yaz. Hem yaz hem söyle. Neymiş? Bu harfin adı ne? A. A.
Neymiş? A harfi. Geldim, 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 geldim. Noktaların üzerinden gitmeye çalışıyorum. A. Ayının A'sı, arının A'sı. Noktalar bitti. Öğrendik zaten. Şöyle ortadan soldan sağa bir çizgi. A. A. Şöyle ne yapıyorum? Yapıyorum. A. Neymiş? Arının A'sı. Ahtapotun A'sı. A harfini öğreniyorum. Büyük. Büyük ne? Büyük A harfini öğreniyorum. Geldi noktalar tekrardan. Geldi noktaların üzerinden gitmeye çalışıyorum. Sen de benimle git, olur mu? A. A harfi. Neymiş bu harfin adı? A. Arabanın A'sı. Elmanın A'sı. Armudun A'sı. Büyük. Hangi harf? A harfi. Geldim, yazılışına dikkat ediyorum. Geldim. Son satır. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. A. Beraber yapalım. Hadi bakalım. A. Ay. A. Ahtapotun A'sı. Arının A'sı. A. Geldim. Birleştirdim. A harfini öğrendim. Geldim. Ortadan çizgiyi unutmuyorum. Soldan sağa. Devam, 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 devam. Devam, devam. Evet. Hangi harfi öğrendik? Hangi harfi öğrendik? A harfini öğrendik. Öğretmenim, A harfini. Devam edelim. Şimdi küçük A harfini öğreneceğiz. Bak, ilk önce öğrendiğimiz neydi? Büyük A harfiydi. Bu da küçük A harfi. Gerçekten çok basit. Kalemimi aldım tekrardan. Ne yapacağım? İlk önce noktaların üzerinden gidiyorum. Yukarıdan aşağı. Noktaların üzerinden gidiyorum. Yukarıdan aşağı. Bu küçük A harfi. Küçük A harfi. Aslanın A'sı. Armudun A'sı. Elma. A sesi var mı? Var. Anahtar. Anahtar. Bak, geldim, yarım ay gibi yaptım. Yukarıdan aşağı bir çizgi kısa. Küçük. Küçük. Ne harfi bu? A harfi.
Küçük. Ne harfi bu? A harfi. A harfini ne yapıyorum? Öğreniyorum. A. Armudun A'sı. Aslanın A'sı. Değil mi çocuklar? Arının A'sı, anahtarın A'sı. Geldim, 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 geldim. A. Bak çok basit. Yukarıdan aşağı bir çizgi. Yarım ay yapıyorum. Yukarıdan aşağı bir çizgi. Yarım ay, yukarıdan aşağı bir çizgi. Devam, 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 devam. Aslanın A'sı. Armudun A'sı. Elmanın A'sı. Çok kolay değil mi çocuklar? Yarım ay yapıyorum. Yukarıdan aşağı bir kısa bir çizgi. Hangi harfti bu? A harfiydi öğretmenim. Peki küçük mü büyük mü? Söyle bakalım, küçük A mı büyük A mı? Küçük A mı büyük A mı? Küçük A harfi öğretmenim, küçük A harfi. Neymiş? Küçük A harfiymiş. Geldim. Yarım A yaptım. Yukarıdan aşağı bir çizgi. Çok basit. Aslanın A'sı. Ay şunu yanlış yaptım. Hemen düzelteyim. Doğru yazmam gerekiyor. Doğru yazmam gerekiyor. Geldim. Hop yukarıdan aşağı. Hop yukarıdan aşağı. Siz de benimle birlikte yazın, olur mu çocuklar? Yanlış yazabiliriz. Silgi var. Silgiyle düzeltme şansımız da var. Silip tekrardan ne yapacağız? Tekrardan yazacağız. A harfi. A harfi. Armudun A'sı. Değil mi? Bak hepsini yaptık. Yanıma yukarıdan aşağı bir çizgi. Küçük A harfini de öğrendik mi? Öğrendik. Şimdi A harfini yazılış yönüne göre yazalım demiş. Şimdi ilk kıtayı bir yazalım bakalım bak. Nasıl yapıyorduk? Büyük A. Bak geldim, çizdim. Yatay çizgi iki tane ortadan birleştirdim. Armudun A'sı, ayakkabının A'sı. Değil mi? Aslanın A'sı, atkının A'sı. Anahtarın A'sı, arının. Şu çizgiyi birleştirmemiz lazım. Yarıda kalmaması gerekiyor. Anlaştık mı? A. Küçük A'yı da yapalım.
A. Geldim, birleştirdim. Yukarıdan aşağı küçük bir çizgi. Bu da küçük. Hangi harfti? A harfiydi öğretmenim. A harfiydi. Bak tekrardan geldim. Ortadan birleştirdim. Bu kadar kolay. Bu hangi harfti? Büyük. Büyük. A harfiydi. Büyük. A harfiydi. Bu da küçük, bu da küçük, bu da küçük. A harfiydi öğretmenim. Küçük A harfi, yukarıdan aşağı bir çizgi. Yukarıdan aşağı bir çizgi. Bu kıtayı da bu satırı da sana bırakıyorum. Anlaştık mı? Yukarıdakileri beraber yaptık. Şurası ödev. Yapacağına eminim. Güveniyorum sana. Bak burası da ödev olsun. Anlaştık mı? Bunlar hep sen kendin yazacaksın. İlk başta ben yazdım. Sonrasında da sana görev veriyorum. Geldim. Rakamı okuyalım yazalım demiş. Bu rakam kaçtı? 1. İlk önce şapkasını yapıyorum. Sonra yukarıdan aşağı. Şapka yukarıdan aşağı. Hiç elimi kaldırmıyorum. Çok basit. 1. Bir armut. Bir elma. Bir anahtar. Bir arı. Noktaların üzerinden gidersen işin daha da kolay olur. Bu hangi sayıydı rakamdı? 1. 1. İlk önce şapkasını yapıyorum. Yukarıdan aşağı iniyorum. Çok kolay değil mi? Geldim aşağı indim. Geldim aşağı indim. 1. 1. Geldim noktaların üzerinden gidiyorum. Çok kolay. Bak 1. Kaç bu? 1. Elma. Aa, sesini duydun mu? Bir araba. Bir armut. Şapkasını yaptım aşağı doğru indim. Şapkasını yaptım aşağı doğru indim. Yaptım şapkasını aşağı doğru indim. Devam, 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 devam. Son satır. Son satır. Hadi, hadi, hadi devam. Devam. Bir. Şapkasını koydum aşağı doğru indim, indim, indim. Çok kolay yazılışı var. Bir şapkası aşağı doğru indim. Kolay mı? Gerçekten çok kolay öğretmenim. Evet çocuklar, bu sesin de sonuna geldik.